Evet sevgili çocuklar, herkese merhaba. Kaldığımız yerden ÖDSGM sorularını çözmeye devam ediyoruz. Doğal sayılarda toplama işlemi. Evet, başlama. Şekildeki lacivert araç yarışı tamamlıyor. Buradan başlamış ve tamamlamış. Tamam, tabelalardaki tüm puanları alan bu araç kaç puan toplamıştır? Yani bunların hepsini de almış. O zaman ne yapacağız? Bunları toplayacağız. Zaten toplamış diyor. 142, 153, bir de 107. Toplayalım çocuklar. 7, 3'te 10, 2'de 12 elde var 1, 5, 5'te 10 elde var 1, 3 burada 1, 402. 1 de. İkinci sorumuza geçelim. İl genelinde düzenlenen Çanakkale gezisi için iki ilçeden katılan öğrencilerin sayısı 385 ve 213'tür. İl merkezinde ise bu ilçelerdeki toplam öğrenci sayı kadar katılım olmuştur. Buna göre bu geziye katılan toplam öğrenci sayısı kaçtır? Toplam öğrenci sayısını soruyor. Hemen yapalım arkadaşlar. 385, 213. İki ilçe bakın. İlçe biliyorsunuz iller ilçelerden oluşuyor. Yani ilçeler bir ilin birçok ilçesi olabiliyor. İlçelerde kaç taneymiş? 385, 213. Bir de il merkezinden bu ilçelerin toplam öğrenci sayısı kadar gelmiş. Yani bu ikisinin toplamı kadar gelmiş. Bir daha yazalım çocuklar. Daha pratik olması için. Şimdi ayrı ayrı da yapabilirsiniz, hesaplayabilirsiniz. Ben aynı sayısı kadar geldiğine göre dörtlü bir toplama yapmak istiyorum. Ritmik saymaları yaptık ne de olsa. 5, 3 daha 8. Bir daha 8 var. 8, 8 daha 16. Elde var 1. 9, 9 daha 18. 1 de elde 19. Elde var 1. 5, 5 daha 10. 1 de elde 11. 1196. İkinci sorumuzun cevabı D şıkkı. Evet, üçüncü soruyu çözüyoruz. Buradan kalemimizi. Evet, Kaan'ın babası dizüstü bilgisayar ve LCD televizyon almak istiyor. LCD televizyon fiyatı dizüstü bilgisayardan 250 daha pahalı olduğuna göre Kaan'ın babası bu iki ürün için kaç lira ödeyecektir? Şimdi 699 neyin bilgisayarı fiyatı? Bilgisayarın 699. LCD ondan 250 fazla. 9, 9, 5 daha 14 elde var. 949 lira neyin? LCD'nin fiyatı. İkisine birlikte kaç para ödeyecek diyor. 949 ile 699'u ne yapacağım? Toplayacağım. 9 9 daha 18, elde var 5, 9 daha 14, elde var 1. 9 ekledik 10, 1648. Üçüncü sorunun cevabı A şıkkı. 4'e geçelim. A2, B, C 9, 9, 3. Yukarıdaki toplama işleminde A artı B artı C kaçtır? Eğer toplama işleminin mantığını çözmüşsek biz bunu rahatlıkla yapabiliriz. Bu 3 olmuş. Bu normal 3 olamaz. Çıkartma yapmıyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Çünkü o zaman bu 13'tür. 9 kaç daha 13 eder? 4 daha. Yani 13'ten 9 çıkartarak da bulabilirsiniz. Hemen zihinden 9'un 4 daha sayarak bulabilirsiniz. B 4. Hemen unutmadan yazalım. Elde var 1. 2 ekledik 3. 3 C kaç ederse 10 eder. Tabii ki artık söylemiyorum. 3. 7 daha ederse 10 eder. C'de 7. Elde var 1. 1. Elde var 1. Kaç daha 9 eder? 8 daha 9 eder. 8, 4 de 12, 7 daha 19. Dördüncü sorunun cevabı A şıkkı. 5. İki basamaklı bu resimdeki Ali ve Sevgi aklından birer sayı tutmuştur. Bu sayıların toplamı kaçtır diyor. İki basamaklı ve rakamları farklı en büyük çift sayıymış. İki basamaklı olduğuna göre en büyük çift sayı kaçtır çocuklar? 98'dir. İki basamaklı en küçük tek doğal sayı 10 ile başlar. 10 dersem çift olur biliyorsunuz. Ama bana tek sorduğu için 11. Toplarsam 9, 9, 1 daha 10, 109. A şıkkı. Altıncı soru. Bir markette birinci gün 34 çikolata, ikinci gün 45 çikolata satılmıştır. Üçüncü gün birinci ve ikinci gün satılan çikolatadan toplamı kadar daha çikolata satılmıştır. Yani şimdi 45'i yazalım çocuklar. 34 de yazalım. Üçüncü gün bu kadar satılan kadar daha satılmış. Yani aynısının. Bir daha yazalım. Şimdi 45, 34 ayrı bir yerde toplamak istemiyorum. Biz sorunun mantığını anladık. Dörtlü toplamayla ben bu işi hallederim diye düşünüyorum. 9, 5, 4 daha 9, bir tane daha 9 gelirse 9, 9 daha 18. Ritmik saymalardan biliyoruz. Elde var 1. 4, 3 daha 7, bir tane daha 7 var. 7, 7 daha 14, 1 de elde 15. 158. Çocuklar öğrenene kadar işin zor taraflarını öğreneceğiz. Yani ritmik saymalardan diğer işlemlerde yavaş yavaş yapacağız. Ama artık öğrendikten sonra hızlı işlemler yapabiliriz. Yavaş yapmanın da çok anlamı yok ama kontrollü bir şekilde. 323 sayısının onlar basamağındaki rakamın sayı değeri 7 artırılıyor. Bu şekilde edilen yeni sayı kaçtır? Bunlardan çok yapmıştık doğal sayılarda da. Ama toplamamıştık. Buna toplamamızı soruyor. 323 sayımız var. Şuraya yazalım.
Sayı değeri onlar, bu 7 artırılırsa ne olur? 7 2 daha 9 olur. 393 olur. Toplayalım. 3 3 daha 6, 9 2 daha 11, 4 3 daha 7. 716. Geçelim 8. soruya. 367 ve 552 sayıları en yakın onluğa yuvarlanarak toplandığında toplam kaç olur? Yuvarlayalım hemen. 367 yuvarladığımız zaman 370 olur. 552'yi yuvarlarsak 550 olur. Toplarsak 7 5 daha 12 elde var 1, 4 5 daha 920 olur. 8C 9. Yukarıdaki asansör en fazla 230 kilo yük taşıyabilmektedir. Bakalım, evet. Bu asansöre aşağıdakilerin hangisindekiler binerse asansörün yük sınırı aşılmış olur ve asansör yerinden hareket etmeyebilir. Etse bile Allah muhafaza ne olur bilemiyoruz artık. Tehlikeli bir durum olacağı muhakkak. Şimdi ne yapacağız o zaman? Bu 80'i unutmayalım. Bak Okan binmiş. Okan asansörde ne yapıyorsun oğlum sen? İn, nerede ineceksen? Ne bekliyorsun orada? Ama niye bekliyor biliyor musun çocuklar? Soru olsun, 9. soru olsun diye bekliyor. Tamam Okan, seni mi kıracağız? 80. Şimdi böyle ekleyeceğiz çocuklar bunları, 230'u geçmeyecek. Şimdi Neşet'le Can'a bakalım. İnşallah sonlarda değildir. Sonlardaysa hepsini toplayacağız. Neşet 79 yazı. 79 tutalım şöyle. 79. Can neredesin? 68. Bir de Okan var. Zaten Okan sabit orada bekliyor. Şimdi 79, 80, bunu 79 olarak kabul edelim. Ya da birlikleri toplayalım. 9, 8 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 7, 8 daha 15. 8 daha 23. 1 de elde 20. Bir dakika nasıl oldu? Bir daha yapalım. Şöyle 8, 9 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 7, 6 daha 13. 8 daha 21, 22 eder. 227 oluyor. Bak 230 olmadı. A şıkkı değil. Hasan'la Berk'e bakalım. Hasan 66. Berk kaç? 87. Okan da 80. Toplayalım. 7, 6 daha önce birlikte. Siz 6, 6 da yapabilirsiniz. 7, 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 8, 8 daha 16. 6 daha 22. 1 de elde 23. 233. Bakın geçti. Hasan'la Berk iyi ki burada geçti. Hepsini çözecektik. 233. 3 kilo fazla. Evet, cevap B şıkkı. 230'dan aşağı olması lazımdı değil mi? 9 B şıkkı. 10. 10 nerede? Şurada. Evet.
Yukarıdaki şunların toplamı. Üçgende 8, 0 daha 8. Tamam. 7 olmuş. Demek ki bu 5. 5, 7, 12. Elde var 1. 4, 1 daha 5. Bu da 4. İkisinin toplamını soruyor. Biri 5, biri 4 olur. Cevap 9 olur. Evet, bu kolay bir soruymuş. 10C. 11. soruya geçtik. Daire bir de 3 tane üçgen var. 15 etmiş. Daire 2 tane 3, 12. Sonra yuvar daireden üçgeni çıkartsak ne olur diye soruyor. Çocuklar bu tip sorularda önce şöyle bakacağız. Bakın. Ne yapacağımızı düşüneceğiz. Ne yapacağız? Önce düşünüyoruz. Burada hiçbir rakam vermemiş. Demek ki bana bir şeyler vermiş ama ben onu görmem lazım. Geçenki derslerimizde işlemiştik. Bakmakla görmek farklı. Biz onu görmeye çalışacağız. Sadece bakmayacağız. Şimdi aşağıda verdiğinden yukarıda. Yukarıda verdiğinden hiçbir şey anlamadık. Aşağıda da bir şey vermiş. Acaba ne vermiş? Daireyle iki tane üçgen 12 ediyor diye vermiş bize. Biz de bakalım yukarıda. Daire iki tane üçgenin olduğu yer burası. Bak alttakiyle aynı, gördünüz mü çocuklar? O zaman bu 12 ise, yani bu farklı bir şey olamaz ki, bu da 12 olur. Daire 2 üçgen 12 olur. 12. Aha, yakaladık. Soru kendi kendine vermeye başladı. Sen bize sayı, rakam vermesen de biz seni buluruz işte böyle. Alttaki kopyayı aldık. İpucundan yola çıktık. Bir dedektif gibi iz sürdük ve 12'yi burada bulduk. 12 kaç daha 15 eder? Tabii ki 3 daha. Aman üçgeni yakaladım. Üçgen 3'sün. Peki üçgen 3 ise burada da yapabiliriz ama alttakinden daha az olduğu için kolay yaparız. Üçgeni 3 yazıyorum. Bunları 3. A daire kalıyor. Daire artı 3 artı 3 12 oluyormuş. 3, 3 daha kaç eder? 6 eder. Burası 6 etti. Yani şu durumdayız. Bir daire artı, içini boyayalım. Bir daire artı iki tane üçgene 6 diyoruz. Niye 6 öğretmenim? Bu 6 nereden geldi? Şu ikisinin toplamı bakın. Bu 3, bu da 3, bu da 3'ü bulduk ya. 3'ü bulduk. Bak yukarıda bulduk 3'ü. 12 kaç daha 15 ediyordu? Üçgeni bulduk 3. İki tane üçgen. Daire artı 6 eşittir 12. Ha, şimdi buna bakıyorum. Geri çekildim. Daire artı 6 12. Bu daire o zaman kaçtır? 6'yı kimle toplarsam 12 olur? Tabii ki sizin dediğiniz gibi 6'yı 6 ile toplarsak 12 olur. Bu kadar basit. 11. 12. soruya geçelim. Ara vereceğiz. Diğer bölümü Bir sonraki derste yapacağız. Evet. Şimdi 12. soru. 12 ile beraber ara versek bu bölünmesin çocuklar. Çözümlerimiz. 11'de bitirelim. 12. sorudan itibaren diğer dersimizde bir sonraki ÖDSGM soru çözümlerinde 12'den itibaren devam edeceğiz. Evet çocuklar, diğer dersimize kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.